Sevgili seyirciler, can boğazdan geçer. Tabii biz de sizin sağlıklı ürünler bulmanız, yemeniz ve alışveriş yapmanız için bir uyarı niteliğinde ta Kafkasların eteğinde Kars ilindeyiz. Ee, burada rakım çok yüksek. Bu topraklar ilaç görmemiş, gübre görmemiş. Tamamen organik. Dolayısıyla bu e, en çok endemik bitkilerin olduğu bölgede yine Kars Ardahan Iğdır bölgesi. Yani bazı bölgelerde bin çiçek bir arada, bin çiçek türü. Bazı bölgelerde sekiz yüz, bazı bölgelerde bin beş yüze yükselebiliyor. Özellikle Ilg- Ilgar Dağları'nda bu sayı çok yüksek. Ee, tabii uzun bin dokuz yüz elli yılında e, İzmir'de Uluslararası Fuarı'nda dünya birincisi olan e, Kars kaşarı, Kars gravyeri sonradan tescil belgesi alınmadığı için, markalaşmadığı için, sahip çıkılmadığı için tabii başkaları da adına kaşar satmıştır. E, dolayısıyla sahiplenememişiz. Bir markalaştıramamışız ama bundan bundan bir beş altı yıl önce Boğatepe'de İlhan Koçulu önderliğinde e, Boğatepe Çevre ve Yaşam Derneği kuruldu. E, hem kaşarla alakalı hem yöresel ürünlerle alakalı, özellikle endemik bitkilerle, yani bazen gidersiniz aktarlardan alıyorsunuz ya e, bazı ilaç değerindeki bitkileri, onları da tanıtımını yapıldı ve şu anda Türkiye'nin her yerinde Boğatepe geliniyor. Biz de burada gelen misafirler özellikle hem geliyor, kaşar alıyor, bal alıyor, o bitkileri alıyor ve ondan sonra dön- dönüş yapıyorlar. Kars'ı geziyorlar, dönüş yapıyorlar. Biz bugün e, İlhan Koçulu Bey'le yakından tanıyorsunuz, zaman zaman e, bizim ekranlarında, ekranlarımızda görüyorsunuz, zaman zaman ulusal basında görüyorsunuz. Çünkü e, organik dünyada yedi buçuk milyar insan yaşıyor. bir buçuk milyar insan ancak organik ürün bulabiliyor. Dolayısıyla e, bu yaylalar çok bakire, ilaç görmemiş, az önce söyledim, gübre görmemiş, sıfır organik olduğu için herkes bu tarafa koşuşturuyor. Ee, burada tanıdıklarından kartlarını alıyorlar ve yurt dışında, yurt içinde kargoyla istiyorlar. Şimdi öncelikle biz İlhan Bey'e merhaba diyeceğiz. Sözün ustası burada. E, bu bölgenin değerini, altın değerindeki kaşarı balığı ortaya çıkaran e, dernek başkanımız de, önderimiz burada, burada. Biz soracağız, kendisi de cevaplandıracak. Efendim, e, coğrafi işaret tescil belgesi çok önemli. E, bu tescil belgesi oldu mu büyük marketler tescil belgesi olmayan ürünleri satmıyor. Yani geçen sene e, biz geldik Ardahan Bal Festivali'nde Ardahan Bal'ın coğrafi tescil belgesi alınmıştı ve birden bal yirmi liradan seksen lira çıktı. Dolayısıyla bize bu kaşar, e, Kars kaşarın tescil belgesini bir anlatır mısınız, o süreci?
Merhaba. Ee, Kars ve Ardahan'ın olumlu, güzel ürünlerini, olumlu yanlarını ülkemize ve Kars ve Ardahan'ın il dışında yaşayanlarına tanıtan güzel insan. Şehrimize hoş gelmişsiniz. İyi ki geldiniz. Ee, şimdi bugün Kars bölgesinde Ardahan ve Kars bölgesi birbirinden ayrılmayalım. Bunlar etle tırnak gibi e, iki doğunun en in, güzel incisi, güzel illerimiz. Ardahan ve Kars illerinde üretilen kaşar peyniri ile ilgili bir kısacık bilgi vereyim ben. E, Kars kaşarı sizin de demin anonsta belirttiğiniz gibi e, bin dokuz yüz yirmili yılların başında hikayesi başlayan, daha sonra bin dokuz yüz yetmişli yıllara gelindiğinde Türkiye'de inek sütünden yüzde seksen yüzde doksan inek sütünden yapılan Mera'daki, Mera'daki ender ve endemik bitkilerin farklılığından dolayı özel bir yer, özel bir tat, özel bir marka oluşturmuştu. bin dokuz yüz yetmişli yıllardan iki binli yıllara geldiğimizde hem bazı üreticilerin pazara ulaşmadaki zorlukları, hem pazarın bazı üreticileri yanlış yönlendirmesi, hem de ülkedeki sosyal değişim sürecinin alt üst oluş sürecinin göçün hızlanmasının etkileriyle Kars kaşarı e, ulusal marka değerinde bir erozyon oluştu. iki binli yıllardan sonra, iki binli yıllardan sonra e, bunu fark eden, bunu fark eden e, Karslı üreticiler, Karslı ve Ardahanlı üreticiler ki iki binli yılların başlarında Ardahan Kars birlikteydi. Daha sonra Ardahan ayrı bir il oldu. E, bu e, marka erozyonunu fark eden üreticilerimiz daha dikkatli, daha dikkatli kaliteyi yükseltmeye yönelik bir çalışma sürecine girdiler ve eski ustaların, eski ustaların bilgilerine daha fazla kıymet vermeye başladılar. Ee, hükümetlerin, dönemin hükümetlerinin e, destekleriyle de destekleriyle de e, tesislerde modernizasyon başlatıldı ve yeni modern tesisler oluştu. Oluşan bu modern tesisler, oluşan bu modern tesisler bir dönem süt bulamadılar. Göçten, aşırı göçten kaynaklı insansızlaşma, hayvan sayısının azalması e, bu güzelim tesislerde üretim düşürdü, üretimi düşürdü. Fakat son on yılda, son on yılda bu konuda da ciddi çalışmalar yapıldı ve şu anda Kars'ta ve Ardahan'da yıllık yaklaşık yirmi bir bin ton kaşar üretilmektedir. Bunun, bunun on dört ton, on dört bin ton civarı sezonunda, yani Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında üretilir ki bu Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında üretilen hayvanın Yaylalarda yeşil bitkilerle beslendiği dönemde elde ettiğimiz sütlerden e, yapılan peynirlerdir. Bunlara biz coğrafi işaretli peynirler diyoruz. Şimdi coğrafi işaret deyince ne anlıyoruz? Coğrafi işaret ne? Sınırları belli olan bir coğrafyanın bitki çeşitliliğinden, iklim yapısından kaynaklanan, ona bağlı üretim kültürüyle birleşen ürünlerin diğerlerinden ayırt edici özellikler olan ürünlere biz coğrafi işaretli ürünler diyoruz. Kars ve Ardahan'ın yaylalarında, demin siz anonsta farklı farklı bölgelerde farklı farklı bitkilerin olduğunu, ama ben topluca şöyle söyleyecek olursak Kars ve Ardahan bölgesinde yapılan botanik çalışmaları sonucunda tam da tamamlanmamış bu botanik çalışmalar bin altı yüz yetmiş altı çeşit bitki tespit edilmiştir. bin altı yüz yetmiş altı çeşit çiçekli bitki tespit edilmiştir. Bunların çok büyük bir kısmı ender, içerisinde onlarca endemik bitkiler var. Kafkas endemikleri var. Hatta yani o kadar mutluyum ki Karsianus diye olanlar var mürdümüklerde. Bunlar hayvan yeminde çok önemlidir. Bu bitkilerin, bu bitkilerin e, bala, Kars'taki üretilen süte nüfuz edişinden kaynaklı balda ve peynirdeki farklılıklar tespit edildi coğrafi işaret çalışmalarında. Biliyorsunuz Ardahan balı coğrafi işareti aldı, Kars balı coğrafi işareti aldı ki bunun ikisinde de ikisinde de bitkilerden kaynaklı farklılıklar işlendi. Kars kaşarının coğrafi işaret almasında Ardahan ve Kars bölgesinde üretilen yayla dönemindeki sütlerden yapılan, elle yoğrulan, göbeği elle tutulan, en az otuz ile kırk gün arası çardakta kurutulan, kara yelle, kara yelle olgunlaştırılan, doksan günden sonra pazara çıkarılan mera sütlerinden yapılmış bu peynirler de özel coğrafi işaret belgesi aldılar. Coğrafi işaret belgeleri ürünlerin, ürünlerin coğrafyasından ve üretim kültüründen doğan farklılıkların belgelenmesidir. Bu dünyada bin sekiz yüzlerden beri Fransa'da, İtalya'da ve Avrupa'nın çeşitli bölgelerinde sürüyor. Mesela ilk aklımıza gelen coğrafi işaretli ürün şampanyadır. Şampanya ilçesinde üretilen köpüklü beyaz şaraptır. Ama bugün bütün dünya onu sanki e, beyaz köpüklü şarap değil de şampanya diye alıyor. Ben umut ediyorum, ben umut ediyorum. Bütün dünya inşallah bir gün Kars kaşarını da, coğrafi işaret Kars kaşarını da şampanya kadar ünlü olur. Onun kadar dünyada tanınır, bilinir olur.
Ama tanınır bilinir olmanın bir temel koşulu var coğrafi işaretlerin. Bu coğrafyadan ve üretim kültüründen kaynaklanan özelliklerin korunması, yaşatılması. Bu konuda e, çok birbirimizle istişare edip, birbirimizi denetleyip, biri üreticiler olarak, üreticiler olarak birbirimizi bu konuda uyararak, bilinçlenerek bu değerlerimizi korumamız gerekiyor. Hangi değerlerimizi? Bölgedeki çiçek yapısını, mera yapısını, hayvan yapımızı ve üretim süreçlerindeki ustalıklarımızı, makine ile yapılan, el değmeden yapılan ürünlerle el değerek yapılan ürünler arasındaki farkı bilince çıkararak.
Efendim, peynir yok, peynir müzesi kurdunuz.
Çok uzun mu konuştum Mustafa'cığım?
E, ne kadar yabancı talep oldu? Yani talep ne oldu? Ne kadar yükseldi?
Evet.
Fiyatlar yükseldi mi?
Şimdi Mustafa Beyciğim, artık dünyada insanlar, dünyada insanlar bilgiye daha kolay ulaşıyorlar eskiye göre. İnternet dünyası başladı, iletişim ve bileşimde. Ee, insanlar bilgiye daha fazla ulaştıkça hikayesi olan, hikayesi olan ürünlere, geçmişi olan ürünlere daha çok kıymet veriyorlar. Temiz ürünlere, temizde kastım kimyasallardan arındırılmış temiz topraklarda, temiz sularda, yerel tohumlarla ya da geleneksel bilgiyle üretilmiş gıdalar, içinde ömrü uzasın diye katkı olmayan ürünler. Bu ürünlere talep arttı, fazlalaştı. Bu her gün, demin siz de ifade ettiğiniz gibi dünyada bir buçuk milyar insan organik gıdalarla besleniyor. Ama bu rakam her gün artıyor. Bu rakam bilgisi, bilgisi çoğalan, bilgisini pekiştiren her insan beslenmenin, beslenmenin karın doyurmadan farkını hissettiği an temiz gıdalara, doğal gıdalara yönelmektedir. Biz de, biz de bölgemizde, bölgemizde, bölgemizin doğasından kaynaklanan bu temizliği, bu doğallığı, bu organikliği, organikliği göz önünde bulundurup bölgede yapılan peynirleri bir çatı altında nasıl toplayalım diye düşündük ve Türkiye'nin ilk Eko Müzesi'ni ve Peynir Müzesi'ni, Peynir Müzesi olarak da ilk Kars'ın Boğatepe köyünde bin sekiz yüzlü yılların son döneminde kurulmuş bir peynir mandırasını düzenleyerek açtık. Ee, geçtiğimiz yıl yaklaşık on altı on yedi bin insan ziyaret etti. Ziyaretlerinin temel nedeni de bizim temiz gıda, doğal gıda, organik gıda üretmemizdi. Bu organik gıdaların, bu doğal gıdaların insanların yaşamındaki önemini önemini vurgulayan bir şeydir on yedi bin insanın Boğatepe köyünü ziyaret edip kahvaltı alması.
Peki efendim, Vali Bey'le konuştuk. Vali Bey diyor ki yani önce Karslar sattı, Doğu Ekspres'ten sonra sattığı peynirleri gurbette getirdiler. Böyle bir hazırlığınız var mı? Bu yıl yetecek mi? Şimdi geçen yıl yüz bin insan geldi Doğu Ekspres'le. Bu yılda yüz bin gelse peyniriniz, balınız yetecek mi? Burası da peynir bal dolu. <laughs> Yetecek mi?
Şimdi önce bu içinde bulunduğumuz mekandan başlayayım ben. Şimdi bu mekan Kars'ta, Kars'ta bir ev hanımı olan Zeliha Hanım'ın açtığı bir yer. Zeliha Hanım, dikkat ederseniz burada her şeyde parmağının izi, elinin izini gösteriyor. Kadının eli değmiş. Şimdi bu turizmle birlikte, turizmle birlikte Kars'ta çok ciddi, çok ciddi bir hareketlilik, ekonomik yapıda bir hareketlilik oluştu. Karslılar, Karslılar ve Ardahanlılar peynirlerini kamyon kamyon batıya gönderiyorlardı. Karadeniz, Allah sağlık versin onlara, sıhhat versin, bizim en büyük pazarımızdır. İstanbul, Bursa, Ankara en büyük pazarımızdır. Kaç yıldır ürün olgunlaştı, büyük depolara, İstanbul'daki depolara kamyon kamyon gönderiyorduk. Sonra hiç beklemediğimiz bir şey, aslında umut ettiğimiz, gelsinler diye uğraştığımız bir süreçti ki bu süreci biz kendimiz dernek olarak on iki on üç yıldır hazırlıklarını yapıp çalışıyorduk. iki bin altı iki bin yediden beri de e, Doğu Ekspresi ile misafirlerimizi hep İstanbul'dan, İstanbul'dan Kars'a aldık. E, son iki yılda, son iki yılda ciddi bir akın oluşmaya başladı. Bu ciddi akımın oluşmasıyla birlikte ha, Kars'ta bir baktık ki bize ayırdığımız ürün yetmiyor. Bak dikkat ediyorum, kullandığım kelimeye dikkat edin. Kars için ayırdığımız ürün. Ürünümüz yok değil, fazlasıyla var ama biz burada satamadığımız için batıya gönderiyorduk. Bütün mandıracılar bu durumu da göz önünde bulundurarak, bu durumu da göz önünde, yeni gelişmeyi de göz önünde bulundurarak herkes ona göre stoklarını yaptı. Herkes ona göre hazırlıklarını yaptı. Kaliteli ürünlerinden, doğal ürünlerinden, coğrafi işaretli Kars kaşarından, presidyumlu Boğatepe gravyerine kadar e, bu bin yedi yüz çeşit bitkiden alınan e, çiçekli, çiçekli e, bitkiden alınan bala, e, kavılca bulguruna, e, bölgemizin özel kaya tuzuna kadar tüm ürünleri. E, burada bir de şey görüyorum şu anda, mesela turizmle birlikte kazandığımız ürünlerden biri de e, Kağızman'ın ve Iğdır'ın özel kayısılarından yapılan bu reçeller.
Burası depo
Evet, <laughs> burası doğal gıdalar deposu. Bunlar da çok özel reçeller. Bu reçeller, reçelciliğin de ev hanımlarına artık ek bir gelir, ek bir katkı. Şehir, şehir, şehrimizin ekonomisine de ciddi bir e, katkı sağladığını görüyoruz. Bunlar turizme hazırlık, şehrin turizme, turisti aslında Kars şehri bir misafir gibi görüyor. Bir misafir gibi hazırlanıyor buna. Dikkat ederseniz ürünlerin tümünü de Zeliha Hanım bir misafirine hediye verir tarzda hazırlamış. Mesela şu torbaya bakar mısınız? Köy bulguru torbası. Bir üzerine üzerine bir bakın. Yani şimdi o kavılca Kars için çok özel bir bulgur. Şimdi şuna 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 bakın şöyle. El emeği göz nuru. Yani bu al götür. Görüyor musun? Şimdi bu turizme hazırlanmaktır. Turizmi sevmektir. Turizm için bir şeyler yapmaktır. Bu konuda Kars halkı turizme hazırlanıyor. Kars esnafı turizme ciddi bir hazırlık içerisinde. Yöneticilerden de bu süreci yönetmeleri doğrultusunda belediye başkanımızdan ve ilimizi yöneten diğer atanmışlardan bir e, inisiyatif beklemekteyiz. Süreci doğru yönetme konusunda.
Şimdi e, İlhan Bey, bir festival yaptınız ama bizi de davet etmediniz. Biz de burada izleyicilerimize sizi şikayet ediyoruz. E, festivalin içeriğini anlatır mısınız?
Şimdi Mustafa Bey, e, siz biliyorsunuz ki, siz biliyorsunuz ki biz e, yaklaşık olarak yaklaşık olarak e, dört beş yıldır e, yaptığımız çalışmaları son gününü müzikle, eğlenceyle e, şenlendiriyoruz. Müzikle, eğlenceyle şenlendiriyoruz. Bu müzik ve eğlenceyle şenlendirmenin ismini ismini e, ne koyacağız? Festival mi diyeceğiz, şenlik mi diyeceğiz ya da yaptığımız bu çalışmaların, yaptığımız bu çalışmaların ödülü olarak eğlence mi? Şimdi ne yaptık biz? Bu sene dördüncüsünü yaptık. Ne yaptık? E, dört yıl, beş yıl önce Kars kaşarının coğrafi işaretini almak için bir süreç başlattık. Bu süreci başlatmayla birlikte de Kars kaşarının yüz elli yıllık tarihini araştırdık. Beş ülkede arşiv taradık. Türkiye'deki bütün belgelerin envanterini çıkardık. Sözlü tarih yaptık, bir kitap çıkardık. Alplerden Kafkaslara Kars kaşarının yüz elli yıllık tarihi dedik. Onun bir sergisini yaptık İstanbul Levent'te, bir sergisini yaptık Kars'ta. Daha sonraki yıl uluslararası Kafkas Üniversitesi ile birlikte uluslararası bir sempozyumunu yaptık. beş yüz altmış insan katıldı. yüz küsür tane e, Rapor sunuldu. Bunun da kitabını çıkardık. Onun kitabı da elimizde. Ve bu Türkiye'de yapılmış geleneksel peynirlerle ilgili ilk e, bilimsel sempozyum olma özelliğini taşıyor. Bir farklı bir şey daha yaptık. İkinci yılın, bu sene üçüncü yılına devroldu. Ee, şimdi zeytinyağında tadım var. Zeytinyağında, Türkiye zeytinyağında tadımın başlaması zeytinyağının kalitesini yükseltip e, tanker tanker satılan, bak fıçı fıçı bile demiyorum, tanker tanker satılan zeytinyağları artık yarımlık birlik şişelerde satılmaya başladı. Çünkü bu tadım süreciyle birlikte zeytinyağının kalitesi çok hızlı yükselmeye başladı. Kalitenin yükselmesi girdileri katma değerli ürünü artırdı. Aynı şey Türkiye'de e, ne yazık ki kaşarda, peynirde yapılmıyor. Şimdi Türkiye bir peynir cenneti. Müzemiz itibariyle biliyorum. Türkiye bir peynir cenneti. Türkiye bir uçtan bir uca iyi taranıp envanteri çıkarılırsa üç yüzün üzerinde peynir çeşidinin olduğunu düşünüyorum ki iki yüz küsür çeşit peynirin kayıtları bizde var. Ön kayıtları diyeyim. Detaylar dışında. Kars'ta otuz iki çeşit peynir var biliyor musunuz? Kars ve Ardahan bölgesinde. Avuç içi kadar yerde otuz iki çeşit peynir. Bunların kayıtlarını biz Ardahan Üniversitesi ile birlikte yaptığımız bir projede çıkardık. Proseslerinin e, neler nasıl yapıldığını, nasıl olgunlaştırıldığını yazdık ve koyduk. Şimdi bütün bunları, bütün bunları alt alta koyduğumuzda yaptığımız bu çalışmalar sonucunda, yaptığımız bu çalışmalar sonucunda bu peyniri insanlara nasıl tanıtacağız? Bizim peynirimizin, bizim peynirimizin Kars'ın bu zengin doğasından, binbir çiçekli yaylalarından ve çok kültürlü, çok kültürlü, biliyorsunuz Kars Anadolu'nun Nizamiye kapısıdır. Buradan, buradan ana afiyet olsun, şifanız olsun. Bizim peynirlerimiz şifadır. Bunu bilin. Tahlilleri yapılsın. Bunlar eczane raflarına layık peynirlerdir. Bu, bunu iyi bilin. Şifalı ürünlerdir. Bizim peynirlerimiz, bizim peynirlerimiz çok iyi biliyoruz ki, çok iyi biliyoruz ki tanıtıldıkça, tanıtıldıkça besin değerleri, besin değerleri hakkında bilgi verildikçe hem kalitesi hem talebi yükselecek. Zaten Allah'a şükür talep konusunda son üç yılda, son üç yılda her yıl katlanarak büyüyen, katlanarak ilerleyen bir e, eğrimiz var. Bu öyle bir duruma geldi ki, öyle bir duruma geldi ki şu anda Kars'ta üretilen peynir talepleri karşılamıyor. Ardahan ve Kars'ta üretilen.
Şimdi Doğu Ekspres devam ediyor. Yani on binlerce insan yine sırada.
Bu kadar da tarih geçen gün siz etkinlik yapıyorsunuz. Kaşarı, gravyeri, peynir ürünlerini ve bütün türleri tanıtıyorsunuz. Dolayısıyla bu artan talebi neyle karşı, karşılayacaksınız? Göç devam ediyor. Devam ediyor. Durdu kimse diyemez. Devam ediyor çünkü biz basın mensubuyuz. E, dolayısıyla burada üretici de artık çok kar edecek ki inek sayısını artırsın. Bunun için siz bir dernek olarak, sizin için bir önder olarak e, buradaki yetkililere neyi paylaşıyorsunuz? Yani bu talebi karşılamak için, hayvancılığın geliştirilmesi için neler yapılmalı diye bir rapor gönderdiniz mi? Sundunuz mu? Buyurun.
Ah, ah Mustafa Can, ah. Şimdi niye ah? Niye ah? Kanayan bir yaraya parmak basıyorsun. Şimdi Ardahan ve Kars bölgesi, bu plato, bu plato e, çok ciddi bir hayvancılık bölgesi. Çok ciddi bir hayvancılık bölgesi. Bu bölgede, bu bölgede temiz su, temiz toprak, temiz tohum, temiz yayla, temiz çiçek var. Ama yeteri kadar inek sayımız var mı? Benim çocukluğumda Boğatepe köyünde, Boğatepe köyünde, Büyük ve Küçük Boğatepe köyünde yaklaşık yedi bin sekiz bin inek vardı. Bugün, bugün e, abartmayayım ama iki bin sekiz yüz civarında, üç bine yaklaşıyor. Yani bakın şimdi nereden nereye gelmiş. Bundan on yıl önce, ama onu da söyleyeyim. Bundan on yıl, on beş yıl önce o binin altındaydı o rakam. O rakam binin altındaydı. Şimdi şunu söyleyeyim. Ürünlerimiz kıymetlendikçe, ürünlerimiz kıymetlendikçe alanımız iyidir, alanımız yeterlidir, meramız yeterlidir, doğamız yeterlidir. Doğru teşviklerle gidilirse hayvan sayımız çoğalacak. Hayvan sayısının çoğalması, ben şunun umudu içerisindeyim. Kars'taki göçü de, Kars ve Ardahan'daki. Kars ve Ardahan'ı ben birbirinden hiç ayrı düşünmüyorum. Kars ve Ardahan'daki göçü de düşürecektir. Göçü de engelleyecektir. Çünkü insan, insan doğduğu yerde doymayı her zaman hedeflemiştir. Şimdi şu anda Kars'ın dışında, Ardahan'ın dışında, Türkiye'nin ya da dünyanın herhangi bir köşesinde yaşayan bir insan belleğine, kalbine sorduğunda ah doğduğum yer. Hani derler ya, bülbülü altın kafese koydular, ah vatan, vah vatan dedi. Niye burada doydu, doğduğumuz yerde doymayalım ki? Bunun için, bunun için ürüne destek, ürüne destek, alana destek yerine ürüne destek. Sayın Bakan'dan rica ediyoruz. Ürüne destek. Bir, yapana destek.
Üretici.
Yapana destek, üreticiye destek. İki, hayvancılığın geliştirilmesi konusunda bölgenin, bölgenin doğal koşullarına, saha hastalıklarına ve altyapısına uygun hayvan ırklarının önerilmesi. Şimdi şunu çok iyi biliyorum ben. Türkiye'de, Türkiye'de yıllık e, istatistiklere göre yedi yüz elli sekiz yüz bin civarında dana kaybı var. Türkiye'nin et ithalında kullandığı hayvan sayısı dört yüz elli beş yüz bin. Yani biz, biz kaybettiğimiz danaları, kaybettiğimiz danaları, doğum sonrası doğumda kaybettiğimiz danaları kurtarabilirsek ülkenin et sorununu çözeceğiz. Kars, Ardahan Türkiye'nin beşinci sıradaki et üreticisi şehirlerdir. Burada, burada e, dana kayıplarının nedenlerinin araştırıldığında üç temel neden üzerine oturmaktadır. Bir tanesi birinci neden ama birinci neden hayvan barınaklarındaki yap-, yapı bozukluğu. Birinci neden. Bunun düzeltilmesi için bakanlıktan destek istiyoruz. İkincisi, geçen yıl Kars Tarım İl Müdürlüğü başladı. Sahaya indi, eğitimler yapıyor. Bu eğitimlerin daha da daha da yaygınlaştırılması doğum sonrası buzağı bakım eğitimlerinin. Üçüncüsü, üçüncüsü ki en önemlilerinden bir tanesi de budur. Bir, birazcık destek, birazcık destek, veteriner desteği, birazcık veteriner desteği, birazcık yem desteği buzağı ölümlerinin önünü kesecek. Bu da ülke ekonomisine ette ve sütte çok değerli, değerli bir katkı sağlayacak. Bakın süt kaybı Kars'ta en kötü yıllık yüz yüz elli bin dana kaybı var. yüz elli bin danasını kaybeden inek, yüz elli bin tane danasını kaybeden inek sütten de kesiliyor biliyorsunuz. Et kaybetmiyoruz. Dana yok diye süt de vermiyor. Şimdi o süt de vermemesi kaç ton peynire tekabül ediyor? En az iki bin ton peynire tekabül ediyor.
Evet sevgili seyirciler, elli yıldır master yapan Doktor İlhan Koçulu ile biz şey görüştük, peyniri konuştuk, e, endemik bitkileri konuştuk, balı konuştuk. Yani burası e, ilaç görmemiş, gübre görmemiş, tertemiz, sıfır organik bölgede. Tabii ilaç değerinde kullanılacak ürünlerdir. Biz e, gerekeni yaptık, üzerimize düşeni yaptık, röportajımızı yaptık. Artık bundan sonra hangi ürünü nasıl kullanacaksanız siz karar vereceksiniz. İyi seyirler.
Ben bir şey söylemek